Sevgili arkadaşlar, öğrencilerim benden kişisel gelişim kitapları önerilerini istediklerinde onları iletişim kitaplarına yönlendiriyorum. Çünkü bir birey iletişim becerilerini, özellikle kişiler arası iletişimin temel kurallarını edinmeden kişisel gelişim kitaplarını okuması biraz eksik kalır diye düşünüyorum. Hele hele Türkiye gibi bir ülkede her önüne gelenin kişisel gelişim kitaplarını yazdığını düşünürsek, ki bana göre çok yanlış değerli arkadaşlar. Türkiye'de binlerce kişisel gelişim kitapları var. İnanın kimi zaman iletişim kitaplarından daha çok baskı yapıyor bu kitaplar. Ve bu insanlar bakıyorsunuz psikolog değil, sosyolog değil, iletişim uzmanı değil, iletişim bilimleri üzerine herhangi bir çalışması ya da mezuniyeti olmayan insanlar. Rehberlik psikolojik okumamış insanlar her önüne gelen canı sıkıldığında anılarını ve kendi hayatındaki anekdotlarını da serpiştirerek böyle kişisel gelişim kitabı diye piyasaya bunları pazarlıyorlar. Ve çoğu genç arkadaşımız yanlış yönlendirildiğine inanıyorum bu kitaplar vesilesiyle. O yüzden öğrencilerime kişisel gelişim kitaplarından önce öncelikle iletişim bilimine giriş, iletişim kitapları, kişiler arası iletişime yönelik kitaplar, diksiyon, fonetik gibi bir takım işte beden dilini nasıl kullanabiliriz, iletişimde psikolojinin ve sosyolojinin önemi, özellikle iletişim sosyolojisi, siyasal iletişim, iletişim psikolojisi gibi konuların dışında iletişim bilimine girişi temel alan ve temel kavram ve ibareleri konu edinen akademik ve bilimsel kitapları öneriyorum ki siz de lütfen yakınlarınıza öyle yapın ve kendiniz de kişisel gelişim kitapları okumadan önce mutlaka sevgili arkadaşlar iletişim bilimlerine dair kitaplar ve iletişim alanı ile ilgili kitaplar okuyun. Çünkü 21. yüzyıldayız ve iletişim araçları çeşitleniyor biliyorsunuz. Artık 20. yüzyıldaki gibi klasik kitle iletişim araçlarının radyo, TV, gazete ve bu dergilerin dışında şu anda new media olarak adlandırdığımız yeni medya alanı, yani bir algoritmalar dünyası karşımızda. O yüzden bu 21. yüzyılda sosyal medyayı da iyi okumak adına ve aynı zamanda medya okuryazarlığı yeteneğimizi de geliştirmek adına mutlaka iletişim kitapları okumalıyız. En azından iletişim bilimine giriş kitapları ya da etkili iletişimle ilgili iletişim nedir, etkili iletişim nedir? Bu tür kavramları kapsayan kitaplar, bilimsel ve akademik kitapları okumanızı salık veririm sizlere. Ve kanalımda iletişim kitapları, onun dışında da kişisel gelişimle ilgili birkaç bilimsel ve akademik kitap önermiştim. Lütfen onlara oynatma listelerinden ulaşın sevgili arkadaşlar. Ben de nacizane bir iletişim fakültesi mezunu olarak her zaman gerçekten de gurur duymuşumdur. Kendimle değil, burayı yanlış anlamayın, iletişim fakültesi mezunu olduğum için değerli arkadaşlar gurur duymuşumdur. Çünkü şu an tekrar birkaç yıl öncesine, 10-15 yıl öncesine geri dönüp de üniversiteye tekrar hazırlansam ve sosyal bilimler bölümünden mezun olsam gözüm kapalı yine iletişim fakültesini tercih ederim.
Beni bu videomda en iyi iletişim öğrencilerinin anlayacağına inanıyorum ve ya da iletişim mezunu olan bireylerin anlayacağına inanıyorum. Çünkü iletişim fakültelerinde değerli arkadaşlar o kadar geniş yelpazede konu anlatımları vardır ki ve geniş kapsamlıdır ders müfredatı. Biz iletişim fakültelerinde iletişim bilimleri, kitle iletişim tarihi, uygarlık tarihinden tutun da efendim işte uluslararası örgütler, istatistik dahi gördük. Siyasi tarih, uluslararası ilişkiler, şu an aklıma gelenler. Yani o kadar bu ders müfredatı ve ders genişliği o kadar böyle yelpazesi büyüktü ki sevgili arkadaşlar, hemen hemen her alanda sayısal pozitif bilimler yeri geldiğinde sosyal bilimlerin hemen hemen her alanında kültürler arası iletişime dair şu an aklıma gelenler, Türk dili ve edebiyatı sevgili arkadaşlar, birçok alanda ders gördük. O yüzden iletişim fakülteleri özellikle İstanbul, İzmir, Kocaeli, Ankara, efendim işte Eskişehir gibi bölgelerde, aynı zamanda Trabzon'daki iletişimin çok iyi olduğunu biliyorum. Şu an aklıma gelenler, unuttuysam lütfen özür dilerim sizlerden. Türkiye'de gerçekten bu alanda çok kaliteli, çok iyi iletişim bilimlerine dair eğitim veren üniversitelerimizin olduğunu söyleyelim. Günlük hayatta bu bana çok şey katıyor ve şu anda doktora alanım iletişimden çok farklı gibi gözükebilir. Uluslararası ilişkiler. Ancak inanın uluslararası ilişkilerde doktora yaparken İletişim Fakültesi mezunu olmamın nimetlerinden de yararlanıyorum. Örneğin YouTube kanalımı 2 yıl önce sevgili öğrencilerimin teşviki ve önerileriyle ve cesaretlendirmesiyle açtığımda öyle böyle iletişim ve uluslararası ilişkiler videolarımı sizlerle paylaşıyordum biliyorsunuz. Ancak hitabet konusunda herhangi bir montaj ya da kurgu yapmadığım için İletişim Fakültesi mezunu olmamın verdiği kamera karşısında konuşmanın rahatlığı, efendim hitabet konusunda, fonetik ve diksiyon konusunda nelere dikkat etmem gerektiğini İletişim Fakültesinde çok iyi bir şekilde bize verdikleri için sanırım o dönemki nimetleri bugün toplayabilip size yayabiliyorum arkadaşlar. Keza tez yazarken de uluslararası ilişkilerde örneğin siyasal aktörleri temel aldığımda bu tür aktörlerin karar alma mekanizmalarında iletişim becerileri, iletişim stratejileri ve liderlikte iletişimin önemi ve liderin bir uluslararası duruşunu incelediğimde iletişim bilimleri ve kitaplarımdan yararlanıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar uluslararası ilişkilerde, iletişim bilimi de çok geniş kapsamlı konulardır. Uluslararası ilişkilerin tanımına baktığımızda nelerden yararlanıyor dediğimizde özellikle uluslararası ilişkilerin iktisat, ekonomi, efendim sosyokültürel birçok konu ve küresel siyaset, aynı zamanda siyasi tarih, tarih bu noktada önemli. Siyaset bilimi elbette önemli sevgili arkadaşlar. Uluslararası ticaret envai çeşit konuyla ilgileniyor biliyorsunuz uluslararası ilişkiler.
İletişim bilimleri de öyle. Siz iletişim fakültesi mezunu olduğunuzda iletişim sosyolojisi, iletişim psikolojisi, siyasal iletişim gibi konularda çalışabilirsiniz. Kişiler arası iletişimde çalışabilirsiniz. Bunu spesifikleştirebilirsiniz. Uluslararası ilişkilerde olduğu gibi liderlik psikolojisi çalışabilirsiniz. Kriz yönetimi çalışabilirsiniz. Yani bunlar birbirlerine yakın alanlar. Sonuçta sosyal bilimler sevgili arkadaşlar. O yüzden bugün ben her kameramın karşısına geçtiğimde ve sizlere nacizane bilgilerimi aktardığımda ya da günlük hayatta Türkiye'de biliyorsunuz toplumumuzda büyük bir iletişim kopukluğu var. Hemen hemen her alanda. Sokakta, evde, aile içerisinde, iş yerinde, dışarıda, trafikte bakıyorsunuz kadına yönelik şiddetin dahi bir iletişim dilinde, söylemde başladığını görüyoruz. Psikolojik baskının aynı zamanda şiddet baskısının sevgili arkadaşlar dilde başladığını biliyoruz. İletişim dili o yüzden çok önemli. Ben o yüzden videomun başında bunu vurgu yapmak istedim. Eğer siz kişisel gelişim kitapları okumak istiyorsanız öncelikle iletişimde dilin önemi, dili nasıl kullanmalıyız, İletişim dili ne demektir? Söylem dili ne demektir? Söylem analizi ne demektir? Kişiler arası iletişimde nelere dikkat etmeliyiz? Sokaktaki adamdan bizi ayıran temel özellikler neler olmalıdır? Bireylerle, kişilerle iletişime geçtiğimizde nelere dikkat etmeliyiz? Söylem ve eylemde bu tür ayrıntılar çok önemli sevgili arkadaşlar. O yüzden iyi ki iletişim fakültesi mezunuyum diyorum çoğu zaman. İnsanlarla da iletişime geçtiğimde insanların yanlışlarını çok böyle abartmadan ya da onları utandırmadan ya da sonra benimle iletişime geçmelerinde onların cesaretini kırmadan yanlışlarını da nacizane olarak düzeltmeye çalışıyorum. Bir iletişimci elbette hitabette ya da fonetik ya da diksiyonda iyi olmalı. O ayrı bir şey. Ama ondan da önemli iletişim dilini çok iyi kurgulamalı diye düşünüyorum. Sokaktaki insandan farklı olarak. Herkesin kullandığı yanlış ibare ve kelimeleri kullanmaması gerektiğine inanıyorum sevgili arkadaşlar. Ve iletişim dilinin ne olduğunu kitlelere onlar kendilerini gülse gülse dahi ya da çoğu iletişimci artık Türkiye'de biliyorsunuz ötekileştirilmeye başladı. Çünkü Türk dilini kullanmayı da vurguluyoruz biliyorsunuz biz iletişimciler aynı zamanda ama toplum biliyorsunuz bu ön yargıları kırmak ne diyor Albert Einstein? Ünlü fizikçi, ön yargıları kırmak atomu parçalamaktan, kırmaktan gerçekten daha zor. Gerçekten de buna çok hak veriyorum. Ve Türkiye'de iletişim uzmanları ve iletişim fakültelerden mezun olan iletişimcilere bu alanda Türk dilini kullanmak, güzel konuşmak, insanlara Türk dilini yozlaştırmamalarının altını çizmek gerçekten önemli diye düşünüyorum burada değerli arkadaşlar. Elbette ben iletişim kitaplarıyla geldim. Birazdan onları size tanıtacağım sevgili arkadaşlar ve özellikle Türkiye'de bir iletişim fakültesi mezunu olup da halk arasında bu tür ibarelerin <laughs> nasıl kullanıldığını ya da iletişim dilinin öneminden bahsettiğinizde insanlar biraz hani ön yargıyla size yaklaşabiliyor. Ancak bu demek değildir ki insanlara doğruyu gösterelim ve doğru yolu göstermekten çekinmeyelim demek değildir. Toplamda 3, 4, 5 kitap size önereceğim ve kişisel gelişim kitaplarımdan önce lütfen bu kitaplardan en az bir ikisini okumanızı öneriyorum sizlere. Daha önce oynatma listelerine girerseniz benim diksiyon ve fonetikle ilgili, özellikle diksiyon ve fonetik ve iletişim derslerinde öğrencilerime salık verdiğim bu kitaplardan oluşuyor sevgili arkadaşlar. Ama kanalımla yeni tanışan ve acaba kişisel iletişim, kişisel gelişim kitapları mı yoksa iletişim kitapları mı, ikisinin arasında kalan arkadaşlarımız için de güzel iletişim kitaplarını öneriyorum sevgili arkadaşlar yeniden sizlere. Buyurun. FBI'ın da önerdiği güzel bir kitap, Etkili İletişimin 13 Kuralı. Bununla başlayabilirsiniz çünkü çizimleriyle de çok önemli. Beden dilini nasıl kullanabiliriz? Bu da önemli bu noktada sevgili arkadaşlar. Bakın şu şekilde fotoğraflarıyla da göstermiş güzel bir kitap. Bir hafta sonu okuyacağınız kitap. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Az önce unuttum onu, ne aklımda diye hemen kitabı arası okuyayım da hani aklıma gelir diye düşündüm. Dikkat ediyor musunuz? Mesela TV programlarında, özellikle haber bültenleri, efendim işte tartışma programlarında koca koca profesörler ya kendi doktora alanı, yani uzmanlık akademik alanları ile ilgili bilgilerini dışa aktaramıyorlar, kitlelere aktaramıyorlar. Yani konuşamıyor insanlar. Koca koca profesörler bunlar, düşünün yani. Hani doçentler falan, akademisyenler değil sadece. Siyasetçiler de öyle. Yani bir insan, düşünün ne kadar acı. Bildiğini dışa aktaramıyor. Kendisini doğru ifade edemiyor. Biliyor, bilgi aktarımında sıkıntı çıkıyor. Çünkü tıp fakültelerini okuyan da iletişim dersini zorunlu görmeli bana göre. İktisadi idari bilimler de okuyan, efendim işte 2 yıllık bölümlerin herhangi birini okuyan öğrencilerimizin de iletişim ve özellikle kişiler arası iletişim derslerinin zorunlu olması gerekiyor. Sonrasında biliyorsunuz doktor hasta ilişkileri, akademisyen öğrenci, öğretmen öğrenci ilişkileri, sonrasında iş yerinde aynı şekilde sevgili arkadaşlar iletişim kopukluğu ve iletişim problemlerini görüyoruz. Oysa Türkiye'de hemen hemen tüm fakülteler ya da yüksek okullarda, hatta liselerde dahi iletişim dersleri zorunlu olursa, ki onlardan biri zorunlu oldu, biraz geç oldu tabii. Ne yazık ki 2010'dan sonra özellikle üniversite müfredatına girdiğini görüyoruz. Medya okuryazarlığı, bu çok önemli. Ortaokula kadar bunun Avrupa'da özellikle 1980'lerin sonundan itibaren ortaokula kadar medya okuryazarlığı dersinin zorunlu olarak orta öğrenime kadar öğretildiğini görüyoruz. Ama bizde ne yazık ki şu anda üniversite düzeyinde iletişimin en önemli konularından biri olan medya okuryazarlığı. Ve ne yazık ki sadece medya okuryazarlığı değil, iletişim bilimi ve iletişim özelinde kişiler arası iletişim derslerinde mutlaka zorunlu olarak okutulması gerektiğine inanıyorum. Sadece üniversitelerde değil, üniversitelerde dahi zorunlu olarak değil. Mesela şu an size soruyorum, tıp fakültelerinde davranış bilimleri ya da işte Psikoloji falan belki zorunludur. Belki. Ayrıntısını bilmiyorum ama iletişimle ilgili örneğin iletişime giriş. Birçok fakültede, hemen hemen birçok fakültede bunun zorunlu ders olarak okutulması gerektiğine inanıyorum. Hani tıp fakültesi özellikle orada da bir takım bu derslere girdiğim için söylüyorum oradaki gözlemlerimde. Mesela günümüzde bu koronavirüs çağında doktor hasta ilişkileri bakımından biliyorsunuz şiddet de ne yazık ki tasvip edilmeyen olaylar da gözüküyor. O yüzden iletişimin bu alanda doktorların ve sağlık çalışanlarının soğukkanlı bir psikolojiye bürünmesi ve iletişim yönlerini bu noktada güçlü tutabilmeleri, dirençli tutabilmeleri için iletişim derslerinin önemli olduğuna inanıyorum ben. Ve hele hele televizyona çıkan o koca koca profesörlerin, akademisyenlerin kendini, yani uzman alanınız ya, hani sizin doktora alanınızdaki bilgileri aksettirememeniz, bildiğiniz şeyi konuşamamanız, hitap edememeniz bu ayrı bir nokta. İşte bu kişilerin iletişim yönlerinin eksikliklerini gösteriyor. Bu kitaplar bunları kapayabilir değerli arkadaşlar. Etkili İletişimin 13 Kuralı. Bir hafta sonu okuyacağınız güzel bir kitap. Diğeri bu alanın duayenlerinden biri. Doğan Cüceloğlu hocamızın İletişim Donanımları. 59. baskısı şu an elimde. Bu 60 küsürüncü baskısı olmuş değerli arkadaşlar. Geçenlerde iletişim dersinde bir değerli öğrencim bana hatırlattı. 62 ya da 63 olması lazım yanılmıyorsam. Remzi Kitap Evi'nden çıkan, yıllarca zaten bu yayın evinden çıkıyordu. Daha önce Everest'ten çıkıyordu hocamızın kitabı. Savaşçı biliyorsunuz. Aynı zamanda Savaşçı adında bir kitabı da var. Onu da size öneririm. Onu da ben lise yıllarımda okumuştum. Doğan Cüceloğlu'nun İletişim Donanımları günlük hayatta iletişim becerilerimizi geliştirme ve sosyalleşmemiz açısından önemli bir kitap değerli arkadaşlar. İletişim sorunları ve toplumda iletişim kopukluğu sorunlarını yaşadığına inanan sevgili arkadaşlarımız için öneririm. Diğeri merhum hocamız, Marmara İletişim'den hocamız sevgili arkadaşlar Ünsal Oskay'ın İletişimin ABC'si. Bu da çok güzeldir. Şöyle güneş yansıyor şu anda. Şöyle mi tutsam? Görebiliyor musunuz? Daha önce kanalımda zaten defalarca değerli hocamızın kitaplarını önermiştim. Yıkanmak İstemeyen Çocuklar Olalım adında kitabı da vardır. Aynı yayından, İnkılap Yayınlarından çıkan Ünsal Oskay hocamızın sosyoloji ve iletişim bilimine dair herhangi bir kitabını gördünüz mü arkadaşlar? Gerek sahaflarda gerek internet sitelerinde gözünüz kapalı alıp okuyorsunuz. Muhteşem bir hafta sonu okuması karşınızda. Bu işin akademik ve bilimsel yönünü de inceleyen değerli hocamızın bu kitabını sizlere öneririm. İletişimin ABC'si değerli arkadaşlar. Pekala, diğeri kitaba bakın. Yani bu az önceden beri anlattığım tüm kitapları şöyle taçlandıran muhteşem bir kitap. Tamamen akademik, tamamen bilimsel. Kitabın adına dikkat edin lütfen.
İletişim gücü. Muazzam. Bilgi Üniversitesi'nin yayınlarına bayılıyorum ben zaten. Gözünüz kapalı herhangi bir kitabını alın. Hep söylüyorum. Bilgi Üniversitesi, üniversite yayınlarında gerçekten çok rol model bizim için. İletişim gücü her yönüyle. İletişim gücü ama ne? Toplumda, kişiler arası iletişimde, iş yerinde, sokakta, aynı zamanda siyasette de iletişim konularını böyle muhteşem, öyle güzel harmanlamış, böyle işlemiş ki sevgili arkadaşlar. Kalın ciltli bir kitap diğerlerine nazaran daha akademik. Örneğin şu kitabı aldığınızda ya da şunu ya da şu kitapları aldığınızda böyle sayfa sayfa 1, 2, 3, 4, 10, 15 işte ardılarsınız. Yani hani bir roman okur gibi sayfaları ardılaya ardaya okursunuz. Ancak bunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ağır, akademik, bilimsel iletişim bilimini tümüyle akademik bir çerçevede temelde incelemiş. Bunu böyle roman okur gibi ya da diğer şu iletişim kitaplarını okur gibi sayfaları düzenli olarak rakamsal değerinde ardılayamazsınız arkadaşlar. Sayı değerinde ardalamanızı beklemem sizden. Burada konuları seçerek okumalısınız arkadaşlar ki böyle konular var değerli arkadaşlarım. Bu tür konuları işte 4. 5. bölümde işte siyaset ya da iletişim konusu mu, toplum ya da iletişim konusu mu, bu konulardan ilgili olduğunuz konuları cımbızlayıp alayarak okumalısınız, tamam mı? İlla diğer kitaplar gibi, roman gibi ardalamanıza gerek yok. Diğeri ne dedim az önce? Koca koca insanlar TV ekranlarında, programlarında konuşamıyorlar. Yani uzman oldukları alanda kendilerini ifade edemiyorlar. Bilgilerini dışarı aktaramıyorlar. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Fonetik, diksiyon, bakın artikülasyon konusunu hiç tartışmıyorum. Çünkü hani yani adam konuşsa hani bilgisini aktaracak ama hani o bilgiyi hangi artikülasyonda, iyi bir artikülasyonda aktarıyor mu, aktarmıyor mu o konuyu hiç tartışmıyorum. Hiç. O ayrı bir şey zaten. Çünkü normal bildiği bilgiyi aktaramıyor. Herhangi bir üslupla dahi aktaramıyor. İfade etme sıkıntısı var. O halde ne yapacağız? Söz sanatını okuyacağız. Burada fonetiğimizi konuşturmak, yani söylenişimizi, söyleyişimizi konuşturmak ve aynı zamanda nasıl dışarıya bilgilerimizi ifade edebiliriz? İyi bir artikülasyonda, iyi bir söylemle nelere dikkat etmeliyiz? Şöyle hemen yakınlaştırın, belki ekran görüntüsünü almak isteyen sevgili arkadaşlarımız olur. Şu şekilde değerli arkadaşlar, Ümit Kalkan'ın benim de kimi zaman ders kitabı olarak okuttuğum ve bakın şu şekilde tekerlemelerden tutun da birçok kelime ve telaffuz çalışmaları da size gerçekten sevgili arkadaşlar şöyle eğlenceli bir hale getirecek bu kitap ve ben de iletişim ve aynı zamanda diksiyon derslerimde de çok sıkça bu kitabı değerlendiriyorum sevgili arkadaşlar öğrencilerimle. Bu daha nasıl güzel konuşuruz Türkçeyi ve hitabetimizi nasıl kaliteli bir şekilde kullanıyoruz'a yönelik güzel bir kitap, ince bir kitap sevgili arkadaşlar. Bir hafta sonu dahi okuyup pratik yapabilirsiniz evde.
İletişim her şeydir. Lütfen sokaktaki bu iletişim bozukluğu girdabına ya da iletişim bozukluğuna lütfen kapılmayalım arkadaşlar. Biz daha iyi konuşalım, kendimizi daha iyi ifade etmeye çalışalım. Bilgilerimizi mümkün mertebede bu bilgi çağında, bilgi toplumu çağında paylaşalım ama güzel bir dille, kırmadan, incitmeden. Kimse bizim gibi düşünmek zorunda değil. Kimse bizim gibi giyinmek zorunda değil. Kimse bizim tarzımızda olmak zorunda değil. Kimse bizim gibi dünyaya bakmak zorunda değil. Türkiye gibi bir ülkede insanların ne giydiği, ne içtiği, nasıl konuştuğu, kimlerle takıldığı, efendim bir magazinsel kültür değil mi? Hani biz bedenlerimizi temel alarak kişilere ya da dünyaya bakıyoruz. Oysa beynimizi temel alarak kişilere ya da dünyaya baktığımızda o ne nefret kültürü, ne linç kültürü, ne de toplumdaki kocaman bir iletişim kopukluğu girdabı kalmayacak aslında. Keşke bunu keşfetsek. Bunu keşfetmenin yolu öncelikle kişisel gelişim kitapları değil arkadaşlar. İletişim bilimleri kitapları. Davranış bozukluğunuz varsa bunu nasıl törpüleyip yok edebilirsiniz? İletişim kitapları okuyarak. Ancak şu var, şu var. Bakın, kişisel gelişim kitapları da okuyabilirsiniz. Bilimsel temelli olan ve uzmanından, akademik olarak. Bakın Remzi Hocanız videomun başından beri şunu özellikle öneriyorum. Her önüne gelen iletişim kitabı yazabilir, kişisel gelişim kitabı yazabilir. Ancak kişilerin, yazarın özgeçmişi önemli. Akademik duruşu önemli, çalışmaları önemli. Lütfen iletişim alanında, gerek iletişim alanında, gerek kişisel gelişim alanında akademik ve bilimsel eserleri tercih edin. Her önüne gelen iletişim ya da bu kişisel gelişim kitaplarını okumayın değerli arkadaşlar. Tamam? Ve kişisel gelişim kitaplarından da önce size önerdiğim ve iletişimin duayenleri bu insanlar arkadaşlar. Yani Betül Mardin'den falan, Alaaddin Asna'dan hiç bahsetmedim. Biliyorsunuz onlar da Türkiye Halkla İlişkiler bilimini getiren, iletişimin diğer dalı olan halkla ilişkileri getiren çok değerli insanlar. Kimi zaman bu iletişim videolarında kendilerinden bahsettim. Bu tür değerli isimlerden iletişim kitapları okuyun sevgili arkadaşlar. Tamam? Ölçütünüz bu olsun. Pekala. Herkese güzel bir pazar günü diliyorum sevgili arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. İletişim kitapları da önerilerimde sevgili arkadaşlarım. Bol okumalı bir pazar gününüz olsun. Güzel güzel şöyle mis gibi çayınızı kahvenizi için kitabınızı yanınıza alın. Dil çalışmalarınıza devam edin. Zaten karantina günlerindeyiz. Başka bir şeyiniz, şansınız yok herhalde. Evdesiniz yani, değil mi değerli arkadaşlar? O yüzden bu fırsatı mis gibi çay kahvemizle, salemimizle şöyle sıcak sıcak sohbetlerimizle, dil çalışmalarımızla, kitap okumalarımızla değerlendirelim diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bol okumalı bir pazar gününüz olsun. Hoşça kalın.